Ünlü oyuncu Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'nun hastalığı korkuttu. Ölüm riski var. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Neslihan Atagül geçirgen bağırsak sendromu nedeniyle rol aldığı diziden ayrıldı. Eşi Kadir Doğulu'nun da bağırsaklarından problem yaşaması tedirgin etti. Neslihan Atagül'ün oyuncu eşi Kadir Doğulu da geçtiğimiz aylarda bağırsaklarında sorun yaşadığını dile getirmişti. Uzmanlar Neslihan Atagül'ün ve eşi Kadir Doğulu'nun hastalığı için ciddi uyarılarda bulundu. Ölüm riskinin olduğunu söyledi. Takvim'in haberine göre Neslihan Atagül'ün hastalığı eşi Kadir Doğulu'nun geçtiğimiz aylardaki sözlerini hatırlattı. otuz sekiz yaşındaki oyuncu bağırsaklarından sorun yaşadığını ve irritable bağırsak sendromu ile boğuştuğunu açıklamıştı. Biz de konuyu işin uzmanlarına sorduk. Profesör Doktor Osman Erk, mide bağırsak sistemi dış dünyanın içimizdeki uzantısıdır. Bağırsak hücrelerinin sıkı sıkı dizili olmaları gerekir. Bağlar zonulin adlı bir protein ile kontrol edilir. Gluten, çevresel toksinler, kimyasal maddeler, zararlı gıdalar zonulini arttırır. O zaman da bağırsak hücrelerini koruyan bağlar gevşer. Bu da geçirgen yani sızdıran bağırsak sendromuna yol açar. Ölümcül tehlikeye neden olur. Bu bağların açılmasıyla toksinler, mikroplar, sindirilmemiş yiyecek parçaları vücuda saldırıp ölüm riskine yol açıyor açıklamasını yaptı.